Merhabalar. Şu hakikatin farkında mısınız bilmiyorum. Şayet yaşadığınız ortamda, odanızda, yastık altınızda, yanı başınızda kitaplar varsa biraz bu gerçeğe sizler de yakınsınız demektir. Şöyle bir e, sözle başlamak istiyorum. Kitaplarına bir ömür vermiş olanlar iki defa ölürler diyor bir yazarımız. İki defa ölürler. Bir kendi ölümleri, bir de kitapların ölümleri. Kişi öldüğü zaman şayet bir kütüphanesi varsa kütüphane kişinin kendisinden sonra ölür. Aslında bu ölüm e, bütüncül olarak tamamlanmış olur. Ben bu ifadeyi Luan Strova'nın Babamın Kitapları adlı anlatı kitabında okudum. Şu kitap, Babamın Kitapları. Arnavut yazar kendi babasının e, Stalin döneminde karşı karşıya kalmış olduğu yasaklar, ifade güçlüğü, ifade zorbalığı ve e, kitapların yasaklanmasından mütevellit, daha doğrusu düşüncenin sürgün edilmesinden dolayı çektiği çileler, yaşadığı dramatik bir takım anıları içerisine alan bir kitap. Babamın Kitapları. Babamın Kitapları kitabını okuduğum zaman herkesin babasından kalma bir takım kitapların olabileceğini de düşündüm. Acaba benim babamdan bana kalan kitaplar nelerdi diye düşündüm. Babamdan bana kalan belki dört, belki beş tane kitaptı. Bunlar babamın yaşadığı evde bir rafın üzerinde sürekli barınmaktaydı. Babam kimi zaman onları alır okur, kimi zamansa sessiz bir sükût içerisinde bir sükûtu adeta yaşadığı odanın içerisindeki her yere bulaştırırcasına durmaktaydı. İşte kitaplı bir evde büyümüş olan kişilerin kitaba kıymet verme noktasındaki psikolojilerinin nasıl olabileceği konusunda da bir parantez oluşturabileceğimize inanıyorum. Çünkü insanlar kitap okudukları zamanlar genelde dostları az olmakta. Dostları çok olduğu zaman da kitapları az olmakta. Hani Cemil Meriç'in o meşhur ifadesiyle söyleyecek olursak, insanlardan kaçtım, kitaplara sığındım diyor. Çünkü kitaplarla insanlar arasında böylesine bir tenakuz söz konusu. Yani kitabın olduğu yerde insan, insanın olduğu yerde kitap biraz fazla bir şey gibi. Neden? Çünkü kitap varsa, bir de kalabalığınız çoksa bir gevezelik, bir gürültü söz konusu olacaktır. Benim Babamın kitap odası dediğimiz odasında derin, anlamlı ve izahı çok zor olmayan bir sessizlik hakimdi. Bu sessizliğin temellerine, özüne indiğimiz zaman şunu görmemiz mümkündü. Çünkü onun şifahi kültürünü, yani sözel kültürünü kundaklamayan bir kitap dağarcığı söz konusuydu. Bir çırpıda bunları ifade edebilirdi. Babamın kitapları onun sık sık sohbetlerinde atıfta bulunduğu kitaplardı. Bunlar Yunus Emre Divanı, Eşrefoğlu Rumi Divanı ve Niyazi Mısri Divanı başta olmak üzere Miftahul Kulüp, Kalplerin Anahtarı ve Darendevi Hulusi Efendi'nin şiirlerini içeren kitaplardan ibaretti. Tabii babam ve okumak dediğimiz zaman benim ilk aklıma gelen şey kitaplardan ziyade takvim yapraklarıydı. O günün takvim yaprağını itina ile yerinden koparır ve onun arkasındaki nasihat neyse onu okur ve ondan bir mevzu çıkararak ev halkıyla paylaşırdı. Hiç unutmam. Daha sonra bu takvim yapraklarını yere atmazdı, biriktirirdi. Yani bir kitabı yerine yerleştirir gibi bir şey bu. Böyle bir e, yaklaşımla aslında kitapla ya da düşünceyle irtibatını kurmuş oldu babam. İnsanın babasından mal mülk değil de bir kütüphane servetine ya da mirasına sahip olmuş olması çok büyük bir aslında servettir. Çok anlamlı bir servettir. Şimdi aklıma benim tarih ve e, coğrafya alanında büyük eserler ortaya koymuş olan Katip Çelebi geliyor. Katip Çelebi ki birçok seyahatinde iş icabı yaptığı seyahatlerdeki katip demek dönemin, Osmanlı döneminin literatüründe memur demektir. Bir memurluk icabı yapmış olduğu gezilerde kitaba çok ilgili birisi olduğu için nerede bir kitap görse parası olmadığından dolayı onun ismini bir tarafa yazar, nerede bir yazar görse yazarın ismini mutlaka bir tarafa not alırmış. Şimdi tarihi rivayetler bize bunu söylüyor. İşte o kadar kitap okuma aşkı var ki Katip Çelebi'de, fakat e, aşk var, para yok. Para olmadığı için de bu ıstırabı uzun süre e, içinde barındırmıştır, iştiyakı.
Ta ki akrabalarından iki kişinin kendisine miras bıraktığı önemli ölçüde bir para neticesi bu <clears throat> veraset Katip Çelebi'nin hayatını değiştirmiştir. Ve Katip Çelebi bu mirasın hepsiyle kitap almıştır. Bu paranın hepsiyle kitap almıştır. Ve ilk yaptığı şey Keşf-i Zunun adlı bir kitap yazmaktır. Keşf-i Zunun aslında bir bibliografik bir eser. Yani onun parasızlıktan yollarda, hanlarda, bir takım mevkilerde, mekanlarda kitap isimlerini ya da yazar isimlerini derc ettiği, zihnine derc ettiği ya da bir kenara derc ettiği o notları daha sonra Keşf-i Zunun adıyla muhteşem bir eser olarak ortaya çıkarmıştır. Bakınız nereden nereye? Şimdi kitabın ve kütüphanenin e, kişinin ölümünden sonra neredeyse yetim kaldığı, öksüz kaldığı bir dünyada aslında bir taraftan da sayıları az da olmuş olsa işte bir kütüphane kurmak için uğraşan insanlar vardır, bilim adamları vardır, edebiyat insanları vardır ve düşünce insanları vardır. Benim babamdan bana kalmış olan, daha doğrusu ailemize kalmış olan kitapları onun vefatından sonra efendim ben bir insan kendi adını, kendi nesebini, kendi hüviyetini nasıl saklarsa öyle saklamaya çalıştım. İşte onlardan birisi. Bu kitap. Babamın yıllar yıllar öncesinde alıp seneler boyu okuduğu Yunus Emre Divanı. Şurada da görüldüğü gibi yani eskime, eprime, yıpranmaya karşı bir de kap geçirilmişti şu şekilde. Ve ben buradan o kadar çok istifade ettim ki belki de benim Yunus Emre ile ilgili dağarcığımın büyük bir kısmı bu kitaba, kendisini bu kitaba borçludur dağarcığım. Yürür isem önümdesin, ne söylesem dilimdesin, ölür isem yanımdasın, ayrığa ne nazarım var diyor. Ben liseye giderken tabii ki okuduğum e, Yunus Emre şiirlerinin anlamını bilmediğim için kelimenin e, daha doğrusu kitabın sonundaki şu lügatçeden yararlanmıştım. Şurada lügatçe. Çünkü sözlüğüm olmadığı için burada mesela mahal demek, yer demek, leşker demek, asker demek gibi bir de lügatçesi vardı. Bu kitap babamdan kalma kitap olarak hala e, hayatımızın bir tarafında yer almaktadır. İşte babamdan kalma ikinci kitap. Sık sık Kendisinden bahsettiğim ve birçok noktada da dile getirmiş olduğum Niyazi Mısri Divanı. İşte babamdan kalma bir başka kitap. Ve babam bunu da yine eskimeye karşı, yıpranmaya karşı bu şekilde ciltlemişti. Tabii bu yetmişli yıllar, yetmişli yıllara ait. Henüz Arapça yazmayı yeni yeni öğrendiğim zamanlarda şuraya bir deneme de yapmışım. Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an raiyetihi diye şurada da böyle bir şey yazmışım. Yani ben bu kitabı aslında ortaokul sıralarında okumaya başladığımın da bir tescilidir bu aynı zamanda. Mesela Niyazi Divanı diye bir de Osmanlıca yazmaya da çalışmışım. Bu da benim yine babamdan kalma, babamın kitapları diyebileceğimiz kitaplar arasında yer alan önemli bir kitap. Bitmedi. E, tabii ki e, babamın sözlü kültürle birlikte menkıbe ve bir takım öykü diyebileceğimiz tarzda e, anlatılarının kaynağı e, olabilecek kitaplar arasında şu kitap, efendim Ariflerin Menkıbeleri diyebileceğimiz kitap da çok çok önemli bir kitap. Bunu da yara, bere ve her türlü hasara karşı e, tadilattan geçirmişiz. Demir Yayınları. Daha doğrusu Demir Kitabevi, Beyaz Saray, No dört, Beyazıt, İstanbul. İşte efendim onun almış olduğu, ki babam bu kitapları nasıl almıştır? Nereden icap etmiş? bin dokuz yüz yetmiş. Nereden icap etmiştir? Bunu doğrusu kendisiyle uzun uzun konuşmadım ama şu kadarını biliyorum. Babamın ben kitap almaya gidiyorum deyip de evden çıktığı bir zaman dilimine ben hiç şahit olmadım. Ama bunlar e, bizim çok fazla takip edemediğimiz zaman dilimlerine rastlayan şeyler olması gerek diye düşünüyorum. Bir başka yine babamdan kalma, babamın kitapları diyebileceğimiz kitaplardan Divan-ı Hulusi Darendevi bu kitap. Tabii babamın deruni dünyası efendim son derece zengin, son derece geniş olduğu için babam tasavvufi olan bir takım metinlere karşı daha bir talepkardı ve onları can kulağıyla daha bir dinlemekteydi ve onların bir kitap olarak bulundurulması bile bir huzur kaynağı gibi görülmekteydi babam tarafından. Ve Biz bunların gölgesinde yetiştik. Yani Envarul Aşıkinler, Miftahül Kulüpler, Ariflerin menkıbeleri, işte Niyazi Mısriler, Battal Gazi işte e, hikayeleriyle büyüdük. Ama hiçbir zaman bir tedrisat şeklinde bunlar cereyan etmedi. Babamın kitapları deyince aklıma Orhan Pamuk geldi. Orhan Pamuk'un Nobel aldığı zaman yaptığı bir konuşma vardır. O konuşmanın metni de hala yani aranırsa bulunabilecek cinstendir. Biliyorsunuz o babamın e, bavulu diye bir yazıdır bu. Aslında bir tür öyküleme diyebileceğimiz bir yazıdır. Ve babası ölümünden iki sene evvel Orhan Pamuk'a bir valiz, bir bavul bırakır. Ve der ki bunun içerisinde benim yurt dışına gittiğim zamanlarda yoğunluklu olarak yazmış olduğum bir takım edebi metinler var, defterler var. Ben öldüğümde bunu aç ve oku ve eğer işe yarar bir tarafı varsa bunu değerlendirebilirsin der. Ve onun tavsiyesi üzere uzun süre o bavulun etrafında tur atar. Onu bir gizemli bir sandık gibi, içerisinde acaba ne var? Ya iyi bir metin varsa, ya babam büyük bir yazar olma fırsatını kaçırmışsa veya ya kötü bir şey yazmışsa ve babamın kötü yazma ihtimali karşısında benim psikolojim nice olur şeklinde bir metcezir yaşamış olduğu bir metindir. Nobel metnidir aslında. Ve babası ona kendi eserlerini verdiği zaman, kendi şi- yani yazdığı öykü, roman gibi metinleri verdiği zaman uzun süre ses çıkarmaz babası. Ee, sadece kendi anlatımına göre Orhan Pamuk, babası onu sımsıkı bir gün kucaklar. Bu kucaklamayı e, onun yani babasının kendi eserlerini beğendiğine yorar. Yani der ki bu kadar beğendi ki beni bu kadar sıkı kucakladı diye. Ve belli bir süre geçtikten sonra şunu söyler. Evladım, sen gerçekten çok büyük bir yazar olacaksın. Çok büyük bir seviyeye geleceksin ve çok büyük ödüller alacaksın tarzı bir şey söyler. Ve bu söylediği söz gerçekleştiğinde, yani Nobel aldığında Orhan Pamuk en son söz olarak babasının bu anı görmesini ne kadar çok istediğini yazdığı bu metinde, bu söyleminde ifade etmeye çalışır. Şimdi babalardan evlatlara kalan şeyler.
Mal, mülk, gayrimenkul, para, pul, altın, gümüş, bunlar hepsi berhava olup uçup gider ve buna rağmen bütün evlatlar, yakınlar hep bunun peşinde dolaşmaya çalışırlar. Ama babadan kalma bir güzel söz, babadan kalma bir eser, babadan kalma bir metin, bunlar, işte asıl olan bunlardır. Bunların acaba bizim yaşadığımız sürece bizi takip eden bir tarafı yok mudur gölgemiz gibi? Elbette ki vardır. Ve şimdi düşünün ve herkes kendi kendine şöyle bir sorsun. Acaba babaları bu dünyadan irtihal etmiş olanlar, babamdan kalmış olan kitaplar nelerdir diye bir düşünsün. Ya da babaları sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam edenler, acaba babamın bu dünyadan veda ettiğinden sonra neler kalacak? Geriye neler kalacaktır? Kitap olarak neler kalabilir? Onlar üzerinde şöyle bir teatide bulunsun. Kitap üzerinde yanlışlık yapmak, hayat üzerinde yanlışlık yapmak demektir. Kitabı kapı dışarı etmek, fikri, düşünceyi ve hatırayı kapı dışarı etmek demektir. Bu yüzden babamın kitapları, babamın hatıraları, babamın düşünceleri, babamın değer verdiği duygu dünyası demektir. Sizin de babanızın kitaplarını, babalarınızın düşünce ve duyguları gibi muhafaza ettiğiniz bir yaşamınız var mı diye düşünmeden edemiyorum, sormadan edemiyorum. Var mı gerçekten? İyi günler.